Oğlumla geldik. Ona karne hediyesi olarak getirdik buraya. Çok da memnun kaldık, eğlendik, değil mi? Sen ne diyorsun?
Evet.
Evet, eğlendik, kaydık. Kış mevsiminde kalmamıştık ama kışın da gerçekten ayrı bir doğası var. Gerçekten güzel. Hani yaylaya sık geliyorduk ama kalmak için gelmemiştik. Evet, saklı kalmış bir cennet. Gerçekten Kümbet baharda da çok güzel. Yazın da çok güzel. Ama kışın da ayrı bir güzelliği var. Kar gerçekten çok güzelleştirmiş.
Daha önce gelmiştim ama yazın gelmiştim. Şimdi kış mevsiminde görmek istedim. Görselliği muhteşem. Yani neden bir Uludağ gibi olmasın? Neden bir Erzurum kayak merkezleri gibi olmasın? Çok güzel bir doğa güzelliği var.
Düşünün ki bir doğa böyle gelinlik giymiş gibi. Her yeriniz uçsuz bucaksız beyaz karlarla bürülü. Çok güzel aktiviteleri var. Biz mesela kızak falan yaptık. Gece arkadaşlarımızla sohbetler ettik. Bence gelip de görülmesi gereken bir yer. Dediğim gibi uçsuz bucaksız eşsiz bir doğa manzarası var. Çam ağaçlarıyla dolu.